Türkiye'nin Rusya ve İran sözleşmeleri bitti. Şimdi sıra yeni sularda. Kızıl Elma Türk ordusuna teslim ediliyor. Kritik tarih. Aselsan'dan çelik kubbeyi güçlendiren teknoloji, Ejderha.
Dünya basınından manşetler, Türkiye'de öne çıkan gelişmeler, gözden kaçan detaylar ve perde arkası bilgiler, gündemi yakından takip etmek, bilgiye hızlı ulaşmak için doğru yerdesiniz. Gündemde Neler Var kanalına hoş geldiniz.
Türkiye, son 2 haftada yıllık talebinin %30'undan fazlasını karşılayacak miktarda doğalgaz alım anlaşması imzaladı. ABD tedarikçiler ve diğer transatlantik ortaklarla yapılan sıvılaştırılmış doğalgaz, LNG sözleşmeleri başta olmak üzere son satın almalar, Ankara'nın enerji stratejisinde temel bir dönüm noktasına işaret ediyor. Rusya ve İran'la ilgili boru hattının her ikisinin de 2025-26'da sona ermesiyle ülke, transatlantik merkezli bir batı çerçevesine entegre oluyor. Ankara, Karadeniz'deki Sakarya sahasından elde edilen çıktı, Azerbaycan'ın gaz akışı ve mevcut LNG sözleşmeleriyle birlikte Moskova ve Tahran'a olan bağımlılığını ortadan kaldırmaya ve potansiyel olarak ihracat için fazla kapasite yaratmaya çalışıyor. Rusya-Ukrayna savaşında olası bir müzakereli çözüm ihtimalinin zemininde, Türkiye, enerji ve jeopolitik duruşunu yeniden tanımlama arayışında. Washington'la yakınlaşan bağlar, Türkiye'nin yeniden yapılanmasının temelini oluşturuyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, yeni atanan ABD Enerji Bakanı Chris Wright'la petrol ve gaz arama, LNG ticareti, nükleer enerji ve kritik mineraller konularında işbirliğini ele alan ilk toplantısını gerçekleştirdi. Bayraktar, bu görüşmelerin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la ABD Başkanı Donald Trump'ın belirlediği hedeflerle uyumlu olduğunu belirtti. Türk yetkililer, hükümet kanallarının yanı sıra Edison, ConocoPhillips ve Chevron'un yöneticileriyle de bir araya gelerek, Amerikan enerji devleriyle kurumsal etkileşimi derinleştirme yönündeki daha geniş kapsamlı bir çabayı yansıttı. Türkiye'nin bugüne kadarki en büyük enerji keşfi olan Sakarya gaz sahası bu değişimin merkezinde yer almaya devam ediyor. 2021 yılından bu yana ABD, İngiltere ve İtalya'dan şirketlerin liderliğindeki bir konsorsiyum tarafından aşamalı olarak geliştiriliyor. Proje, Türkiye'nin boru hattı bağımlılığından uzaklaşarak yüksek teknoloji açık deniz enerjisinde batılı ortaklarla işbirliğine yönelmesini bakımından hem stratejik hem de sembolik bir öneme sahip. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Açık Deniz Teknoloji Merkezi, Sakarya'nın 3. faz projesi kapsamında 183 kilometre yani 117,7 mil uzunluğunda derin deniz boru hattı inşa etmek için İtalyan Saipem'le anlaşma imzaladı. Boru hattı, açık deniz üretimini Türkiye'nin kara şebekesine bağlayarak sahanın stratejik bir tedarik kaynağı olarak rolünü güvence altına alacak.
Gaztek 2025 konferansı kapsamında Türkiye'nin devlet boru hattı operatörü BOTAŞ, 5 yeni LNG sözleşmesini tamamladı. Toplam hacmi 5,7 milyar metreküp olan anlaşmalar, gelecekte farklı uluslararası ortaklardan enerji tedariğinin güvence altına alınması amacıyla imzalandı. Anlaşmalar arasında İngiltere Hartree firmasıyla 600 milyon metreküp için 2 yıllık sözleşme, ABD'li Chenery firmasıyla 1,2 milyar metreküp için 1 yıllık anlaşma ve Alman Sefe firmasıyla 1,8 milyar metreküp için 3 yıllık anlaşma yer alıyor. Yeni portföyde ayrıca Japonya'nın JERA firmasıyla 600 milyon metreküplük 1 yıllık sözleşme ve Norveç'in Equinor firmasıyla 1,5 milyar metreküplük 3 yıllık anlaşma yer alıyor. Türkiye daha önce BP, Eni ve Shell'le imzaladığı sözleşmelerle 2026-2028 yılları arasında yaklaşık 15 milyar metreküp doğalgaz arzını güvence altına almış oldu. LNG sevkiyatlarının bu kış başlaması bekleniyor. Bu sayede Türkiye'nin yoğun tüketim aylarındaki esnekliği artacak. Enerji yetkilileri bu sözleşmeleri kısa süreli tedarik çözümlerinden daha fazlası olarak sunuyor. Bunlar hem iç tüketimi hem de potansiyel Avrupa ihracatını destekleyebilecek çok kaynaklı, esnek ve market odaklı bir portföye doğru atılan adımlar olarak çerçeveleniyor. Analistler, yeni satın almaların sadece talebi karşılamak değil, aynı zamanda Türkiye'yi Rus gazına bağımlılığı azaltmak isteyen Avrupa pazarlarına tedarikçi olarak konumlandırmayı da amaçladığını öne sürüyor. Bu, Türkiye'nin rolünün tüketiciden tüccara dönüşme olasılığını işaret ediyor. Satışa hazır oldukça fazla kapasite mevcut. LNG fiyatları şu anda oldukça cazip diyen Erste Yatırım Petrol ve Gaz Analisti Thomas Pletzer, ABD LNG'sinin Türkiye'ye hem iç tüketimde hem de yeniden ihracatta fiyat avantajı sağladığını sözlerine ekledi.
Baykar Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar, Kızıl Elma insansız savaş uçağının düşük oranlı seri üretimine başlandığını ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin 2026 yılında konuşlandırılmasının hedeflendiğini belirtirken, Türkiye'nin kapsamlı çelik kubbe hava savunma sisteminin 2030 yılına kadar faaliyete geçeceğini doğruladı. Teknofest Yönetim Kurulu Başkanı olarak görev yapan Bayraktar, çarşamba günü İstanbul Atatürk Havalimanı'nda NTV'nin özel yayınında yaptığı konuşmada, Türk savunma sanayisinin geleceğine ilişkin kapsamlı değerlendirmelerde bulundu. Bayraktar, Kızıl Elma şu anda düşük seri üretimde dedi. Ulusa söz verdiğimiz tarihten yaklaşık bir yıl önce Aralık 2022'de ilk uçuşumuzu gerçekleştirdik. Bu ilk prototipti diye konuştu. Uçağın geliştirme sürecini şöyle anlattı. Kızıl Elma daha sonra yeniden inşa edildi. Tüm iç yapıları değiştirildi. Üretilebilir nihai prototipi geliştirip ürettik ve üretim aşamasına geçti. Testler şu anda devam ediyor. Hedef, 2026 yılında Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine teslim etmek. Bayraktar, Kızıl Elma'yı hava muharebesi için dönüştürücü bir araç olarak konumlandırdı.
Kızıl Elma havacılık muharebesinin geleceğidir. 5. nesil uçaklar son insanlı muharebe uçağı olacak. Tıpkı Türk ordularının Karabağ'da İHA'larla kimsenin beklemediği bir şekilde savaş kazanarak bir paradigma değişimi yaratması gibi, Kızıl Elma da hava muharebesinde benzer bir dönüşüm yaratacak. İnsansız savaş uçağı, insan faktöründen kaynaklanan tüm olumsuzlukları ortadan kaldırıyor. Hava gücünü 6. nesil olarak değil, bambaşka bir unsur olarak yaratıyor, diye açıkladı. Bayraktar, insan olmadığı için eğitim maliyetleri, fizyolojik sınırlar ve pilot riski gibi unsurlar ortadan kalkıyor. Sistemin en değerli unsuru insan olduğu için, Kızıl Elma gibi insansız hava araçları pilotları riske atmak istemediğimiz durumlarda kullanılabilir, dedi. Bayraktar, Kızıl Elma'nın TCG Anadolu'dan havalanması mümkün, ancak inişinde değişiklik yapılması gerekiyor, dedi. Donanmamız şu anda daha büyük bir gemi inşa ediyor. Şu anda tasarım aşamasında. Bu gemide durdurma kabloları olacak. Mevcut tasarım Kızıl Elma'nın gemiden kalkış yapmasına izin veriyor. Ancak durdurma sistemi TCG Anadolu'da bulunmadığı ve bu gemi için planlanmadığı için iniş yapamıyor, diye belirtti. Bayraktar, Bayraktar TB3 kısa pistli gemilere iniş kalkış yapabilen ilk İHA oldu. Bunu otomatik olarak yaptı ve yakın zamanda 200. uçuşunu tamamladı, diye bildirdi. Çok farklı koşullarda test edildi. Hatta 42 ülkeden gelen heyetlerin önünde ikisi üst üste havalandı ve hedeflere ikişer mühimmat attı. 42 ülkeden gelen askeri ataşeler tarihi bir ilke tanıklık etti. Yepyeni bir konseptle milli deniz havacılığının kapılarını açtık, diye ekledi. Bayraktar, Bayraktar TB3, Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine, yani Kara Kuvvetleri envanterine girdi. Kara konuşlu versiyonu yakın zamanda envantere teslim edildi. TB2'ye kıyasla daha fazla mühimmat taşıma kapasitesine sahip ve daha yüksek irtifalara ulaşabiliyor. TEİ tarafından üretilen yerli bir motorla çok daha gelişmiş. Hatta bu sınıfta dünyanın en iyi havacılık motoru, artık kendi motorumuzla uçuyor, diye ekledi. En büyük farklardan biri daha fazla yük taşıma kapasitesine sahip olması. Gelişmiş bir turbo dizel motora sahip. Özel aerodinamiğiyle kısa pistli gemilerden kalkış ve iniş kabiliyetine sahip. Tüm sistemleri çok daha modern. İrtifa tavanı TB2'den daha yüksek. Dayanıklılığı daha uzun, diye belirtti.
Ejderhanın lazer teknolojisinden farklı olarak elektromanyetik dalgaları yoğunlaştırıp yönlendirerek elektromanyetik mermi ürettiğini ifade eden Güçlüer, bizimkiler elektromanyetik dalgaları yoğunlaştırıp yönlendirip elektromanyetik mermi üretmişler. Evet ve işte bunun adı da ejderha dedi. Bu teknolojinin özellikle elektronik harbe karşı son derece dayanıklı hale gelen fiber optik kablolu FPV dronların geliştirilmesi üzerine ortaya çıktığını söyledi.
Güçlüer, karıştırma veya körletme gibi yöntemlerle düşürülemeyen bu tür dronlara karşı Ejderhanın etkili bir çözüm sunduğunu belirterek, bu elektromanyetik dalgalar yoğunlaştırılıp elektromanyetik mermiler haline getirildiklerinde kablolu bile olsa dronların elektronik devrelerini yakıyor diye konuştu. Bu teknolojinin tamamen Türk mühendislerine ait olduğunun altını çizen Güçlüer, bizim çocuklarımız yaptı, bizim evlatlarımız yaptı ve patenti de Türkiye'de, gurur duyuyoruz onlarla ifadelerini kullandı. Güçlüer, Ejderha sisteminin Türkiye'nin çelik kubbesinin alçak irtifa hava savunma katmanını güçlendirdiğini vurguladı. Sistemin radarlara yakalanmadan sürü halinde saldırabilen düşman dronlarının tamamını yok etme kapasitesine sahip olduğunu belirtti. Sistemin en büyük avantajlarından birinin hedefi ışık hızıyla vurması olduğunu söyleyen Güçlüer, mesela bir silahla ateşlediğiniz zaman hedefe merminin gidiş süresi var değil mi? Bunda yok. Işık hızıyla gidiyor çünkü. Bastığınız an düşmüş oluyor ya da vurulmuş oluyor, dedi. Sistemin aynı anda binlerce atış yapabilme yeteneğine de dikkat çeken Güçlüer, mermi gibi işte ateş edip böyle zaman kaybetmenize gerek yok. Aynı anda binlerce atış yapabiliyorsun. Çünkü elektromanyetik dalga bunlar sonuçta, şeklinde konuştu. Bu kabiliyetin en fazla zayiatın verildiği EYP tehdidini ortadan kaldırması açısından hayati önem taşıdığını vurgulayan Güçlüer, en fazla zayiatı biz şehidi hep bu el yapımı patlayıcılardan maalesef vermek zorunda kaldık. Şimdi artık Allah'ın izniyle askerimiz çok daha güvenli, arazi çok daha temiz olacak ifadelerini kullandı.